18 Haziran 2018 genel seçimlerinin ardından Kocaeli'den 13 vekil TBMM'ye gitmiş, 31 Mart seçimlerinin ardından bir vekil milletvekilliğinden istifa ederek belediye başkanı görevine seçilmişti. Geçen süreç ile birlikte 12 milletvekili Kocaeli'yi temsil ederken yaklaşan seçim ile birlikte siyasi arena yeniden kızışmış, seçim tarihi netleşmeden milletvekili aday adaylığı için çok sayıda isim harekete geçmişti. Peki Kocaeli'nin siyasi arenası aylardır bu kadar hareketliyken Kocaelili vatandaşlar mecliste kendisini temsil eden vekilleri ne kadar tanıyor?
Bir Fikri Işık vardı, o emekli oldu sanırım.
Hala vekilliği devam ediyor.
Ha, devam ediyorum. Bir onu biliyorum. O da mahalleye geldiğinden yani başka.
Başka vekil tanımıyor musunuz?
Yok.
Peki Kocaeli'de toplam kaç vekil var onu biliyor musunuz? Sayıyı.
Ya onları bilmem için bir gerek göremiyorum. Sebep göremiyorum. Hani bana bir faydası var mı? Yok. O yüzden bana göre yok.
Vekillerin size bir faydası olmadı mı?
Vallahi hepsini tanımıyorum.
Hangilerini biliyorsunuz?
Ya tanımıyorum yani.
Hiçbirini tanımıyor musunuz Kocaeli'deki milletvekillerini?
Maalesef.
Peki Kocaeli kaç milletvekiline sahip onu biliyor musunuz?
Sanırım 9.
9, 13, 14 tane milletvekiline sahip olacak 2023 seçimiyle birlikte. Peki sizin milletvekili görmek isteyeceğiniz insanlar var mı acaba? Şu vekil olsa, bu vekil olsa diyebileceğiniz.
Valla şu anda öyle bir şu olsun diyebileceğim bir tek şu anki başkanımız var.
Kaç tanesini biliyorsunuz?
Şu anda hiçbirini tanımıyorum.
Hiçbirini tanımıyorsunuz.
Yok.
Peki Kocaeli'de kaç tane milletvekili var onu biliyor musunuz?
Onu da bilmiyorum.
Peki bu seçimde kimleri milletvekili olarak görmek istersiniz Kocaeli'de? Var mı öyle düşündüğünüz bir isim?
Vallahi benim AK Partililer seçilir yani bana göre.
Yani sizin böyle şu isim olsun dediğiniz bir kişi yok mu aklınızda?
Yok. Vardı, eskiden vardı. O Kemal abi vardı, Kemal Köse. Bir onu tanıyorum eski milletvekillerinden.
Peki, kimleri tanıyorsunuz?
Tanıyorum. Hemen hemen hepsini tanıyorum.
Peki Kocaeli'de toplam kaç vekil var?
13.
13 vekil var. Bu 2023 seçimiyle birlikte 14 olması düşünülüyor.
Evet, haberim var.
Peki siz mevcut vekillerden veya mevcut vekiller dışında kimleri vekil olarak görmek istersiniz?
Mevcut vekillerden ben siyasetin içindeyim. AK Parti'nin kurucularındanım. Mevcutların içinden Emine Hanım'ı görmek isterim. Cemil Yaman'ı görmek isterim. Zaten İlyas Bey 3. döneme takılıyor.
Onun dışında mevcut olmayanlardan böyle görmek istediğiniz isim...
Mahmut Çüvel'in olmazsa olmaz, listede olmazsa olmazlarından olmasını temenni ediyorum. Gene il başkanımız Mehmet 55'in